Kombinasyon hakkında soru çözümü. altı farklı resimden ikisini seçiyoruz. Dördün de üçlüsünü seçiyoruz. Ama yetmiyor seçmek. Seçtiğin toplam beş tane ihtimalde beş faktöriyel deyip tamamlıyorsunuz. altının ikilisine on beş demek. dördün üçlüsü dört demek. Seçtin. altmış ihtimal var seçmen. Bir de beş faktöriyel kendi içinde yer değiştirmen yüz yirmi ile çarpıyorsun. yedi bin iki yüz gibi bir değer geliyor. Gelelim. Seçip sıralıyoruz ya. İkisi tek, ikisi çift demiş. E ben seçip sıralıyorsam üç tane tekim var, üç tane çiftim var. üçün ikilisi, üçün ikilisi çarpı dört faktöriyel. Bu üç geliyor, bu üç geliyor, bu da yirmi dört geliyor. Çarpımları iki yüz on altıyı bulmuş oluyor. Geçiyorum diğer soruya. Matematik kitabının ikisini seçiyorum, beşin ikilisi. Ve üç farklı fizik kitaplarını, fizik kitaplarını seçme yok. üç farklı fizik kitaplarını yan yana dizeceklermiş. Fizik kitaplarını yan yana dizmek. Fizik kitaplarını bir kitap sayıyoruz o zaman. İki de burada kitap var. Seçtin ya iki tane. Toplam üç tane, üç faktöriyel. üç kitabın sıralaması gibi düşün. Bir de fizik kitapları farklı olduğu için fizik kitaplarının da kendi içinde yer değişimi var. Çarpı üç faktöriyel. beşin ikilisi on. üç faktöriyel altı, üç faktöriyel altı. Çarpınca da üç yüz altmış geliyor. E, bu soru önemli bir soru. Mantığını kavramak adına. üç tane madeni bir T L var. Kumbaralarda beş farklı kumbaraya değişik şekilde atılıyormuş. beş tane kumbaram var. Normal şartlarda madeni paralar farklı olsa her madeni paraya beş ihtimal derdim. beş çarpı beş çarpı beşten yüz yirmi beş ihtimal bulurdum. Her paranın beş ihtimali var. üç para var. Ama farklı dememiş. Madeni bir T L'ler aynı paralardır. O yüzden ben kendim yerleştirme yapacağım. Üçünü bir arada atacağım. üç lirayı da ya buna ya buna ya buna ya buna ya buna. beşin birlisi. Bu birinci ihtimali. Ya bir lira buraya ya iki lira buraya. iki tane seçeceğim. ikiye bir olarak. beşin ikilisi. Çarpı bir de ya iki lira atacağım ya bir lira atacağım. Çarpı iki lira. Artı bir de hepsini bir lira atmak var. bir, bir, bir. üç lira atmayı şöyle gösterelim.
üç lira atmak böyleydi. beşin birlisi. bir iki atmak böyleydi. üç tane bir lira atmak, birer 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 atmak. beşin üçlüsüdür. Burada yer değişimi var mıdır? E, bir T L'ler aynı arkadaşlar. Çarpı üç faktöriyel denmez. Para miktarı aynı, paralar aynı. O yüzden beşin üçlüsünü alıyorsunuz. beşin üçlüsü on. beşin ikilisi on. iki ile çarptın yirmi. beşin birlisi beş. Toplayınca ne geliyor? otuz beş geliyor. beş tane özdeş oyuncak. Özdeşin altını çiziyorum. Özdeş ne demektir? Aynı oyuncak. Nasıl paralar aynıysa oyuncaklar da aynı. Her çocuğa en az bir tane veriliyor. İki çocuk var. Ya iki çocuktan bir tanesine bir, bir tanesine dört tane verilir oyuncak. Ya iki oyuncak, üç oyuncak verilir. Ya üçe iki verilir. Farklı çocuklar çünkü bunlar. Dörde bir verilir. E dörde bir verilir, üçe iki verilir. Burada seçim yapma gibi bir seçenek yok. Hepsi özdeş. Bu bir ihtimaldir. Bu bir ihtimaldir. Bu da bir ihtimaldir. Bu da bir ihtimaldir. Toplam dört ihtimal. Hocam oyuncaklar farklı olsaydı dördün bir, şey beşin birlisi diyecektim. Beş oyuncaktan birini seçtim. Geri dört oyuncak çocuğa kaldı, diğer çocuğa. Burada beşin ikilisi diyecektim. Geriye üç tanesi diğer çocukta kalacaktı. Burada beşin üçlüsü diyecektim. Diğer iki oyuncak buraya kalacaktı. Burada beşin dörtlüsü diyecektim. Ve toplayacaktım en son. üç özdeş oyuncak, altı öğrenci. altı öğrenciyi yerleştirdim. üç tane özdeş oyuncak var. He, üçünü birden attım bir yere. altının birlisi. Mantık aynı. Ya ikiye bir attım oyuncağı. altının ikilisi. Çarpı iki. bire iki de olabilir. Şöyle gösterelim de. Ya da bir, bir, bir olabilir. altının üçlüsü. Başka ihtimal var mı? Özdeş derse dikkat. Farklı deseydi her oyuncağın, her hediyenin altı ihtimali olacaktı. altı çarpı altı çarpı altı olacak. altının birlisi altı, altının ikilisi on beş, iki ile çarptım otuz, altının üçlüsü yirmi, toplayınca da elli altı geliyor gördüğünüz gibi. iki yüz on altı nerede? elli altı nerede? Oyuncakların farklı olmasıyla farklı olmaması arasında dağlar kadar tabii ki de fark olabilir. Bu soru tipi de benim için önemli. Böyle sıralama sorularında kaç tane rakamımız var? Önce onu bir belirleyelim. bir ile yedi arasında iki, üç, dört, beş, altı. beş sayım var.
Ve hepsi farklı mı? beşin üçlüsünü seçiyorum. Herhangi bir üçlüsünü seçmem lazım. beşin üçlüsü kaçtır? ondur. Peki niye çarpı üç faktöriyel demedik? Normal şartlarda bunların bir de kendi arasında yer değiştirmesi var. Seçtiklerinin kendi. Diyemiyorum çünkü sıralaması tektir. Yani örnek veriyorum. üç, beş, altıyı seçiyorsan tek küçükten büyüğe doğru ihtimal vardır. Ya üç, beş, altıdır ya üç, beş, altıdır. Başka bir küçükten büyüğe doğru bir ihtimal yok. Bir ihtimaldir o da. O yüzden seçtiğin her sayı bir ihtimal. on çarpı bir on gelecek. üçü doğrusal on iki noktada. Şimdi bu doğru mevzularına giriyoruz. Çok kritik. Kaç tane doğru geçecek? E, bir doğrunun oluşabilmesi için iki nokta gerekir. on iki tane nokta varsa doğrusal da demediği için on ikinin ikilisidir. on iki tane noktadan iki tane noktayı seçmek yeterlidir diyor kısaca. O da on iki çarpı on bir bölü iki. Ne geldi? altı çarpı on birden altmış altı geldi. Diyor ki üçgen diyor. Üçgen olabilmesi için de doğrusal olmaması lazım. Yine doğrusal değil. O zaman üçgen içinde on ikinin üçlüsü diyeceksiniz. Evet, on ikinin üçlüsünü de hesaplamak istemiyorum. on iki, on bir, on, üç, iki, bir diye hesaplayabilirsiniz. Hatta burada hesabı vardı. iki yüz yirmiymiş. Onu da söylemiş olalım. Gelelim bu tarz sorulara. Yok altı nokta var çemberde, yok doğruda dört nokta var. En çok kaç tane üçgen çizilebilir demiş. Arkadaşlar iki ihtimal var. İki ihtimal de değerlendireceğiz. Birinci ihtimalim düz mantık. Çember içinde seçersem altının üçlüsü. Çemberden iki tane seçersem, doğrudan bir tane seçersem bir ihtimal. Çemberden iki tane seçersem, doğrudan bir tane seçersem, yani şu ihtimalleri sayalım. Altının üçlüsü altı noktadan artı dördün birlisi, bir noktayı doğrudan seçtim. Ee, buradan da neyi seçtim? Altının ikilisini seçtim. Diğer iki noktayı buradan seçtim. Artı e, son olarak da iki noktayı buradan seçtim. Dördün ikilisi çarpı çemberden de bir tane seçtim. Altının birlisi. Üçünü buradan seçemiyoruz. Üçünü doğrudan seçme durumumuz yok. Bunların hepsini toplarsın.
üç durum var. Ama dersen ki hocam ya burada on nokta var. Normal şartlarda onun üçlüsü benim üçgen sayımdır. Ama burada dördün üçlüsü çıkartırsam dördün üçlüsü çünkü dört tane nokta var aynı doğru üzerinde. Dördün üçlüsünü çıkartırsam çok pratik olmaz mı diyebilirsiniz. Böyle yapmışlar. Ama bu yöntem de yanlış değildir. Bazı sorularda bunu uygulayacağız. Buradan seç, buradan seç, buradan seç, buradan seç şeklinde. Beşi doğrusal demiş. sekiz farklı noktanın en az ikisinden geçen kaç tane doğru çizilebilir? Şimdi sekizin ikilisidir normal şartlarda. Ama doğrusal dediği için beşin ikilisini çıkartmanız gerekiyor. O doğrunun üzerinde alacağınız her şey aynı doğru oluyor. Hani mesela şöyle düşünün. bir, iki, üç, dört, beş, beş tane doğru. Hangi ikilisini seçersen seç aynı doğru. Artı bir ekliyorsunuz. beşin ikilisini çıkarttım. Bütün seçtiğim ikilileri çıkarttım. Doğrunun kendisini unutmayalım. Bu neymiş artı bir? Doğrunun kendisi. Mesela bunu üçgende yapmıyoruz. Çünkü üçgende bir de ekstradan üçgen mi oluşuyor? Yok. Ama doğruda bu doğruda bunların ikisini seçiyorsun. Çıkarıyorsun. Ama fazla çıkarttığın için artı bir ekliyorsun. Tamam, hepsi doğrusal ama bir tane doğru var. Adı üstünde doğrusal ve doğru yani. Bakın aynısı yirmi sekiz doğru. on doğru. Çıkarılıyor. Artı bir ekleniyor. Cevap on dokuz geliyor. Bakın dedim ya ben size buradan seç, buradan seç, oradan seç, buradan seç gibi bunu da yapabilirsiniz. Farklı da yapabilirsiniz. İki yönlü de göstereceğim. dört nokta altı nokta da orada var. İşte diyor ki en fazla kaç doğru çizilebilir? Şimdi bir kere ben buradan dördün birlisi seçsem, buradan altının birlisini seçsem daha kolay. Bir nokta buradan, bir nokta buradan tık diye çarpımları yirmi dört yapıyor. dördün birlisi dört, altının birlisi dört, altı, yirmi dört ihtimal yapıyor. Ama D bir ve D iki doğrusunun iki tanesini unutursak kalbimiz kurur arkadaşlar. Şimdi gelelim üçgene. dördün birlisi, altının ikilisi. Bu kadar. Buradan dördün ikilisini seçersem Buradan da altının birlisi. Bakın üçgende artı bir falan eklemedim. Artı iki eklemedim. Çünkü doğru bir üçgen değildir. dördün birlisi, altının ikilisi bitti. dördün ikilisi, altının birlisi bitti. Ha diyebilirsiniz ki hocam bütün ihtimalden çıkarayım. Yanlış değil. Bütün ihtimal nedir? on on, onun üçlüsü. onun üçlüsünden dördün üçlüsü ve altının üçlüsünü çıkarabilirsiniz. Evet, sonuca da baktığımız zaman yirmi altı bulduk. O bütün ihtimalden çıkartmış. Onun ikilisinden dördün ikilisi, altının ikilisini çıkartmış ve iki nokta iki doğru eklemiş sonra. Bu da yanlış değil. Ama benim yaptığım daha pratik. dördün birlisi, altının birlisi yirmi dört farklı doğru. Bir de artı iki D bir ve D ikinin kendisi. Ya seçe seçe git ya da bütün ihtimalden çıkar. Birinci yol, bakın onun üçlüsü, dördün üçlüsü ve altının üçlüsü çıkarıyorum. Ee, ya da diyorum ki dördün birlisi, altının ikilisi, dördün ikilisi, altının birlisi diyorum. Şimdi bir kere kesişme ne demek kesişme? İki doğrunun kesişmesi. Doğruları kesiştir diyor. İkinin ikilisi demektir. İki doğrunun üç doğru olursa üçün ikilisi. Üçün ikilisi de üçtür. Bir, iki, üç. En çok diyorsa kesişme her zaman ikili seçeceksin. Dörtlü olursa ispatını yapıyorum şu an. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dördün ikilisi altıdır. Bakın ispatını yapıyorum. Kesişme varsa ikilisi, üçün ikilisi, dördün ikilisi gibi en çok kesişme olayı bu şekilde bulunuyor. Peki adam ne diyor bize? Onun ikilisini normalde almanız lazım. Burası banko. Ama diyor ki üç tane doğru diyor A noktasında buluşuyor diyor. E o zaman sen buradan onun ikilisinden üçün ikilisini çıkartmanız lazım. Ve artı bir A noktasını eklemeniz lazım. Yani üç doğru bir noktada kesişmiş. Normalde üç noktada kesişmesi gerekirken bakın burada olduğu gibi üç noktada kesişmesi gerekirken bir noktada kesişmiş. dört doğruda normalde altı tanesiyle kesişmesi gerekirken dördün ikilisini çıkarıyorsun. Yerine ne yazıyormuşsun? B noktası için artı bir ekliyorsun arkadaşlar. Bu kadar. Ekledik mi? Onun ikilisi kırk beş geldi. dokuz çarpı on bölü iki. üçün ikilisi üç geldi. dördün ikilisi Artı bir ekleyelim bari. altı artı bir. Buradan da pardon artı dedim buraya. Hemen yazalım. Eksi altı ve artı bir. Buradan ne geliyor? kırk iki, kırk dört ve otuz sekiz kalıyor cevabımız. Bakın ne dediysek o. Bakın burada seçmek çok çok daha mantıklı. Paralel kenar oluşturmanızı istiyor. Burada dört tane doğru var. Demek ki ben iki tane doğru seçeceğim. dördün ikilisi. Buradan da bir, iki, üç, dört, beş, beşin ikilisini seçeceğim. iki seçtiğim paralel kesişince bir paralel kenar elde etmiş olacağım. beşin ikilisi on, dördün ikilisi altı demek. altı kere on, altmış gelir.